<laughs>
Gökçe gülünecek bir şey var mı?
Ya güleceğim, gülemiyorum ki benim yerime düştü.
Niye? Niye ben yayın yap, ben ceza yapınca bana gülüyorsunuz ya hep beraber. Bu ne abi, bu nasıl bir ceza?
Ama ben niye gülelim? Abi nasıl amuda lan öyle?
Oldu mu?
Biraz daha kalkabiliyor musun Ferdi?
Biraz daha kaldır Ferdi.
Biraz daha, biraz daha. <laughs>
Ferdi biraz daha kaldır.
Ferdi. Ay <laughs> düşeceğim oğlum.
Ferdi oğlum siyah boxer mı giyinir onun içine ya? Sen nasıl bir ya?
Nasıl gülmedin ya?
Yok lan beyaz lan, mal mısın? Siyah bilmiyor musun?
Onun içine boxer giyilmez oğlum ya.
Ne giyeceğim?
İki katı, iki katı canlar, iki katı.
Boş mu olsun her şey gözüksün oğlum? <laughs> Allah Allah.
İki katı abilerim, iki katı.
TikTok, TikTok hoş geldin abi, yenilik ya.
Adem abi sen yenilirsen sana kombin yaptıracağım. Ağır değil.
Kombin.
Aha.
Elbise mi giydireceksin?
Hı.
Ya böyle P K'larda gidiyor, sinir oluyorum ben lan.
Kız beraber dolabını göstereceksin bize.
Hadi bakalım.
E, neyimi göstereceğim?
Dolabını göstereceksin kıyafetlerini.
E, oradan elbiseleri alıp göstersem olmuyor mu?
Mef, benim aklımda bir şey var Mef. Hem de bayağı bir şey iyiymiş.
Aa. Aa. Abi dün saati bir, bir, bir bitirmiş adam yani.
Bugün yenilmez herhalde.
Yani bugün içinden geçmemiz lazım bu adamın ya. Bedel ödemesi lazım.
yedi tane gül arkadaşlar.
Evet, yedi kişiden gül arkadaşlar.
Şimdi chat.
Şimdi, şimdi arkadaşlar yedi gül.
Yedi gün arkadaşlar.
Yedi gül.
Yedi gün.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun.
Protokole selam çak.
Bir tane eldiven alabilir miyim iki katında?
Arkadaşlar burada gidelim işte iki katı.
Evet, eyvallah abi.
Eldiven varsa eldiven de atalım.
Canlarım kullanalım. Kullanalım bunu. Burcu sağ ol gülüm benim. Beş katımız var, bir de iki katımız var. Bu elde de yenilmedik mi tamam artık. Cezalarda kaybetmezsek mis gibi olur. Orhan abi ya müthişsin yemin ediyorum. Burcu müthişsin. Gözde Aslan. Yerim sizi. Pilim Türk teşekkür ederim. Tuttu kız. Tuttu kız. Burak teşekkür ederim. Aa Elsi hoş geldin. İki katımız var chat. İki katımız Orhan abi, Erdinç, Burak. Çok teşekkür ederim. Kesenize bin bin bereket olsun inşallah güzellerim. Volkan Bey teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hadi bismillah bakın ben de merak ettim kafalarındaki cezayı bu arada. Bir de herkes çift tıklarsa eğer burası direkt yedi sekiz olur. Çünkü her çift tık üç puan kazandırıyor. İngiltere'ye selamlar. Plim Türk. Teşekkür ederim. Çok severiz orayı. Ben çok sevdim yani.
Alırsak son el.
Bu P K yenilirse var ya.
Değil mi ee, Gökçe abla?
Tam nane yerim ya.
Evet abi.
Son el.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın herkes tekli, bu puana göre yarışıyorum.
Bakın.
Araya gitmek istemiyorum
Bak,
Son otuz, son
canlar.
var yemin ed.
otuzda fışkırt.
Ne güzel yüzümüz gülüyor Allah'ın izniyle.
Var ya yemin ediyorum.
Son otuzda bir eldiven daha alırsak çok güzel olur bu arada. <laughs> Son otuzda atalım değil mi? Kaç tane var? Bir sürü eldivenimiz vardı sanki değil mi chat?
Demir hoş geldin. Takımlı olarak kazansak çok iyi olurdu. Eğer öyle bir şansımız varsa. Çünkü o zaman yine atılan eldivenleri geri alırız chat. Geçebilirsek yani, bakalım. Son otuzda bir tane atalım. Sen de mi hep net? Çekiç geç kaldı kız ama olsun. Son otuzda başka çekiç varsa atalım son otuzda. Eldiven de atalım. Sis de atalım.
Şey var. Vallahi billahi.
Azrail abi. Abi geride kalmayalım chat.
Var evde. Şu satılık hesap ne kadar satıyorsun?
Basın abi basın.
Yazsana lan artık.
Yok o ne arkadaşlar. Bu P K vermeyek özellikle.
Evet. Basın abi.
Hem de
Ya bu kadar çekici kim atıyor?
Arada çok fark var. Bu puanı geçer miyiz bilmiyorum chat. Eldivenin tutmasına bağlı. Hep beraber oynarsak belki geçer. Merhaba Ertan, hoş geldin. Son otuzda bir tane eldiven. Hüso sende var mıydı? Hüso mu atsa acaba? Ertan. Ne atacaksanız bak, bir gülü bile eldiveni kullanan. Engin hoş geldin Engin. Bu P K'yı kazandırabilir miyiz chat bizim takıma? Eldivenimiz var. Eldiven tutarsa beş katı atılan her şey. Kaybettiğimiz eldivenleri geri alalım. Son P K şu an. Pilim Türk, Volkan. Yaparız hadi yaparız. dokuz olduk. dört K'lık bir fark var chat. dört K'lık bir fark var. Eldiveni kullanalım. Ayaz teşekkür ederim. Vallahi geliyoruz. Hadi chat, hadi chat. dört K'lık Pendik, Kaya teşekkür ederim. bir K tutarsa eğer eldivenle üç saniye kaldı.
geçti lan yine gittik lan. Hala teşekkürler, bir daha gidelim lan. Bir daha gidelim be baba.